Buradaki şeyimiz, standardımız 20 saniyedir. Azı da olmaz, fazlası da gereksiz. İkinci kriterimiz, bakın bu dönemde herkesin edinmesi gereken beceri şu. Sağlık Bakanlığı o dönemde şu belirtileriniz var ise hastaneye gidin, bunlar yoksa gitmeyin dediğimiz neyse onu şimdi söylemek istemiyorum çünkü o çok dinamik bir süreç. Bugün için diyelim ki şu kriterler varken gidin diyorlar ama sistem farklı hale geldiğinde şu önemli olan standartların farkına vararak o standartları yapmak. Niye? Panik atak yaşadınız, bir takım kaygılı düşünceler yaşadınız ve başladınız hemen bununla sık sık hastaneye gitmeye. Bu kesinlikle kendinizi ve çevrenizi riske atmak demektir. Ama koronavirüsün açık belirtilerini görmeye başladınız. Sağlık Bakanlığı'nın kriterleri diyor ki şimdi hastaneye gitme zamanı ama siz korkunuzdan dolayı gitmiyorsunuz. Kendinizi ve çevrenizi riske atmış olursunuz. O yüzden iki standarda dikkat. 20 saniye ne zaman hastaneye gideceğiz, ne zaman gitmeyeceğiz.
O ne zaman gidip gitmeyeceğimizi de her an her bilgi değişiyor hocam. Şimdi eskiden 1 metreydi, bu 1,5 hatta 2 metreye çıktı. Sonra virüsün bazı yüzeylerde sadece 2 saat 4 saat yaşadığı ile ilgili bilgiler vardı. Sonra işte 13-14 hatta 17 saate kadar yaşadığı ile ilgili bilgiler de gelmeye başladı. En başında virüsün işte belli bir dereceden sonra 27 derece sonrasında yaşamadığı ile ilgili bilgiler vardı ilk etapta. Sonraki zamanlarda bu bilginin de yanlış olduğu ortaya çıktı. Şimdi ne doğru ne yanlış hep güncel olarak yeniden, evet.
Güncelleniyor ama yine de az çok biz takım standartlarımız var. Yani çünkü Sağlık Bakanlığı veya o bilim kurulu dediğimiz şey dünyadaki bu tartışma alanlarının hepsinde bütün bilgiyi dikkate alıyor. Sonuçta bir karar veriyor. Yani fıkıhtaki bir şey gibi hani artık ne derler, fetva vermek gibi bir şey karar veriyor. O karar verdiği şey artık bizim standardımız oluyor. Ama insanlık bu virüs karşısında yeni öğreniyor. Bilim denen şey öyledir. Mutlak şeyi araya araya, araştıra araştıra bulur. Bulduğu yerde onu standart yapar. Ona göre amel etmemiz lazım. Mesela maske konusunda da daha adım adım ilerledik. Olabilir. Yani bu işin doğası böyle.
Yani Sağlık Bakanlığı'nın yapmadığı açıklamalar doğrultusunda o bilgileri dikkate alacağız. O özellikleri taşıyorsak hastaneye gideceğiz, bir hekime başvuracağız. Yoksa gitmeyeceğiz. Şimdi stresinizi azaltmak için evde fiziksel egzersiz yapın. Stresten dolayı az yemekten veya aşırı yemekten kaçının. Geceyi gündüz, gündüzü gece yapmayın. Burada iki şey var hocam. Birincisi evde uzun süre vakit geçirmek, yorulmuyoruz ama beraberinde uykuyu da getiriyor.
Bunu da ekleyeyim içine. Bir de evdeyiz. Yine fiziksel hareketleri çok fazla yapmamakla birlikte yemek yeme konusunda da artışlar gözlenmiş. Onun dışında uykuyla ilgili ciddi problemler var. Bunları da ekleyerek
Seval, bu madde çok önemli. Niye? Bak, kronik stres altındayız. Kronik stres altında olmuş olmak insan hareketliliğini, uyku düzenini ve yeme davranışını değiştirir.
3 temel şeyi değiştiriyor.
Kesinlikle değiştirir. Biz eğer stres altındaysak genellikle hareketsiz kalmaya eğilimli oluruz. Veya bazen de hareket etmek isteriz. Mesela bazı insanlar strese girdiğinde bir kenara oturup ağırlıklı olarak çömelip durmak isterler. Bazı insanlar yürümek ister. Mesela ben strese girdiğimde beni tutmayın, ben yürüyeyim isterim. Tamam? Ders anlattığınız zaman sınıfta, strese girdiğiniz zaman, canınız bir şeye sıkıldığı zaman kaç kişi iştahtan kesilir? Sınıfın yarısı kalır. Kaç kişi aşırı yemeye başlar? Diğer yarısı.
İki durumda gözlenebilir.
Kesinlikle. Bir, diyelim ki stres altındaysınız. Hemen yatağa mı kaçarsınız? Yoksa o gece artık gözünüze uyku mu gelmez? İnsanların yarısı yatağa kaçar, yarısı aşağı yukarı. Şimdi bu ne demek? Bu dönemde bu üç tane stresin etkisi olan şeyi düzenlemeye çalışmamız lazım. Fiziksel egzersiz, o ilk başta bir stres meselesi vardı ya, hemen söyleyeyim. Fiziksel egzersizin stres azalttığı gösterilmiştir. Bizim için A, B, C düzeyinde bilgi. Beyinde endorfin dediğimiz bir maddenin artışına neden oluyor. Hareketli, depresyonda insan doğal haliyle küçülüp hareketsiz kalmaya eğilimli oluyor. Mani dediğimiz yükseldiğimizde canlanıp koşup hareket ediyoruz. O yüzden de egzersiz yapmak ruh sağlığımızı korumadaki en temel şey. Nasıl yapacağız? Dünyada artık bunun her gün videolar, ev içerisinde egzersiz dediğimiz bir şey var. O yüzden o doğal haliyle evi böyle sinip kalma yerine egzersiz yapmamız lazım. İkinci şey, bu dönemde aşırı kilo kaybı veya aşırı kilo alarak çıkabiliriz. Bunu denetlememiz lazım.
Genelde eğilim hocam <laughs> aşırı kilo alma yönünde.
Evet.
Herkes paylaşıyor bunu.
Çünkü niye? Hareketsiz kalıyorsunuz.
Evet.
Stres yemesi dediğimiz bir şey var. Canı sıkkın, üzgün, yiyerek o kaygıyı azaltmaya çalışıyorsunuz. Buna stres yemesi denir bizim. Ve bizim psikoterapilerde düzeltmeye çalışılan psikoloji ve diyet meselesinde çalışanların yapmaya çalıştığı şey odur. Herkes böyle keyifli bir yemekten fazla yemez. Birçok insan gereksiz yere sırf sıkıntısını gidermek için yer. Bu dönemdeki aşırı yeme bozabilir kilo düzeninizi. Üçüncü en önemli şey,
Onu nasıl denetleriz hocam? Az yeme, çok yeme konusunda. Yani bazen çünkü anlayamaya da biliyoruz.
bence en önemli şey bir kere rutinlerinizi oturtup yemek ve vakitlerinizi standart hale getirmeniz lazım.
Programlı ve standart bir hale getireceğiz.
Program hale getirmemiz lazım. Yani bu dönemde biraz böyle yeni bir düzen oturtmak lazım. Bunda yeme saatlerini ve içeriklerin de denetlenmesi lazım. Yani sağlıklı beslenme çünkü beden şeyi içinde, bağışıklığı içinde lazım ya.
Kaygı başlayınca bir taraftan insan kendini mutlu etmek için karbonhidratlara da yönelebiliyor.
Tabii, tabii, tabii.
Onu da denetlememiz gerekiyor, düzenlememiz gerekiyor. Bir de uyku. Uyku.
Evet, en önemli şey bu. Bakın mesela çok garip bir şekilde diyelim ki öğrencilere yazın sorsanız kaçta uyuyorsunuz, kaçta kalkıyorsunuz? Neredeyse yarısı gece 4'te uyuyup sabah işte öğleden sonra. Bu dönemde uyku düzenlerimiz fena halde bozulabilir. Eğer gece geç saatlere kadar ayakta kalıp sabah öğlene kadar uyursak beden uyku ritmi dediğimiz, uyku düzeni dediğimiz, çünkü normalde insan uyku düzeni doğaya uyumlu şekilde, güneşe göre ayarlanmış. Biz doğanın bir parçasıyız. Güneş ışınlarıyla uyanıyoruz. Güneş ışınları gittiği zaman bir dönem sonra da uyuyoruz. Gece büyüme hormonu salgılanıyor veya işte gevşeyeceğimiz şeyler oluyor. Eğer gündüzü gece, geceyi gündüz yaparsak bunun bedelini öderiz. Doğayla oynamanın bedelini bak ödedik.
Nasıl öderiz?
Vahşi dünyayla çok fazla temas ederseniz bedelini ödedik. Doğaya uygun uyuma düzeninizin de düzenini bozarsanız bedelini ödersiniz.
Nasıl öderiz?
Vallahi şöyle dersiniz, bir kere bize müşteri olursunuz. Niye? Birçok insan şöyle beklentimi söyleyeyim size. Bu dönemden sonra yataklarına girecekler, uyuyamıyoruz diyecekler. Aslında baktığınızda kaç saat uyuyorsun? 8 saat, 7 saat uyuyorum. Uykuda miktarda problem yok ama düzende problem var. Yatağa giriyorum, 3 saat uyuyamıyorum sağa döne. Bunu durdurabilmenin yolu ne biliyor musunuz? En altın yolu sabah erken kalkmak. Buna uyku düzen 5 gün boyunca bizim yazdığımız reçete şu. 5 gün boyunca gerekirse 12 tane saat kuracaksın. İşte sabah 8.30'da, 8'de, 9'da, 7'de neyse o saatte erken olacak saatte dikileceksin ve gündüz boyunca uyumayacaksın.
Belki de hayatımızda hiç olmadığı kadar programlı yaşamamızı gerektiren bir sürecin içerisinden geçiyoruz. Önümüzdeki hafta da hocam mutlaka buna değinelim. Pandemi sonrasında bizi psikolojik anlamda nasıl bir süreç bekliyor? Şimdi neredeyiz? Sosyal mesafe fiziksel olup duygusal mesafe değildir. Ev halkıyla yüz yüze, ev dışındaki yakınlarınıza bol bol görüntülü konuşun. Benim başıma gelen bir şey söyleyeyim bu maddeyi açıklamadan evvel. Ben telefonla bile hiç kimseyle konuşmak istemiyorum.
<laughs> Bunu yapmamanı tavsiye ederim.
Böyle bir şey oldu.
<laughs> Tam da tavsiye. Bol bol Konuş. Niye? Bak, insan teki sosyal bir yaratıktır. Biz normalde şu anda doğamıza ters bir şey yapıyoruz. Normalde biz hareketli varlıklarızdır. Doğadan geliyoruz. Gezmek, koşmak, yürümek isteriz. Mecburuz, doğamıza ters bir şey yapıyoruz. Normalde insan sosyal bir yaratıktır. Başkalarıyla temas halindedir. Biz başkalarına suya, ekmeğe ihtiyacımız olduğu gibi ihtiyacımız vardır. Bu dönemde ya bakın fiziksel Sağlık Bakanlığı'nın sosyal mesafesi fiziksel bir mesafedir. Bak biz ne yaptık? Fiziksel mesafe koyduk değil mi? Şunu demiyor, konuşmayın demiyor. Ev içerisinde mümkün olduğu kadar ev halkıyla düzenli muhabbetler etmek. İkinci şey telefonla, özellikle de görüntülü konuşarak.
Görüntülü.
Tabii bu dönemin en önemli şeyi görüntülü konuşmak. Çünkü onu biliyoruz biz. Sadece mesaj yazmak bir etkili iletişimdir, doğrudur. Ama duygusal içeriği daha zayıftır.
Hı hı.
Sesle mesaj bir mesajdır, iletişimdir. Bir düzey daha iyidir ama yine yetersizdir. Görsel olan şey, hani full olan şey hem içerisinde ses vardır, hem duygu vardır, hem mimik vardır.
Hı hı.
Bu daha iyi bir iletişimdir. Hele hele daha sonra da konuşacağız bunu. Bu çoklu aynı anda aile üyelerini çoklu olarak konuşturabilme şeyi. Yani diyelim ki siz bağlanıyorsunuz. İşte Ankara'daki arkadaşınız ekleniyor buna. Diyelim ki Elazığ'daki işte akrabanız ekleniyor buna. Toplu bir şekilde konuşuyorsunuz.
Müthiş bir imkan aslında.
Kesinlikle mümkün ve buna ihtiyacımız var.
Ya evet.
Sosyal mesafeyi Sağlık Bakanımız dedi. Herkes kendi başına otursun olduğu yerden kımıldamadan, hareket etmeden, konuşmadan geçirsin anlamında değil. Fiziksel olarak. Çünkü telefonla virüs bulaşmıyor. Muhabbetle uzak, aynı evin içindeyiz. Muhabbetle bizde bir şey yoksa bulaşmıyor.
O mesafeleri duygusal yakınlıkla kısaltacağız.
Tabii. Duygusallığı devam ettir, yakınlaştır, fiziksel olarak uzak dur.
Uzaklaşacağız.
Geçici.
Peki çocuğunuzla koronavirüsü konuşmaktan kaçınmayın, duygularını paylaşmasına izin verin.
Seval önemli.
Ne kadar anlatacağız, ne anlatacağız?
Evet, önemli. Bir kere anlatmamız lazım. Niye? Çocuklar yoksa siz konuşuyorsunuz. Hayatımız değişti. Niye değişti?
Hı hı.
Televizyonlar ne diyorlar? Çizgi filmler ne diyorlar?
Bir yaş aralığı var mı hocam burada?
Ya özellikle diyelim ki hani ergenlik öncesindeki ekibe, çocuklara anlatımda daha başka bir şey. Ergenlikten sonra zaten neredeyse aşağı yukarı bir erişkin gibi dertleşebiliriz. Çocuklara bir kere anlatmak lazım. Anlatırken nasıl anlatacağız? Çocuklar, benim tarzım çocuğun zihninde ne var bir anlamak. Çocuk şimdiye kadar koronavirüs meselesini nasıl adlandırmış? Ne hissediyor, nasıl dile getiriyor bunu bir kere anlamak. Sağlıklı bir şekilde mi anlamış?
Helal benim çocuğa de geç. Ama baktın ki koronavirüsü böyle uçuyor, kaçıyor, geliyor, vuruyor seni gibi acayip bir şey yapmış. Veya diyelim ki öyle bir şey ki annesini, babasını, dedesini, nenesini hemen tehlike altındaymış gibi, onlara bir şey olacakmış gibi aşırı kaygılı algılamış. O zaman düzeltilmesi gereken bir şey var.
Hı hı.
Çocuk nasıl, zihni nasıl, olup biteni doğru mu anlamış? Duygularını yönetiyorsa zaten aferin deyip onu anlatmasına müsaade etmek, ona eşlik etmek. Baktınız ki olup biteni farklı anlamış. Kendi dünyasında çocuklar yapar onu, kurgu kurmuş.
Hı hı.
Yani kendi dünyasında annesinin babasının hastalığını bile oluşturmuş. Çocuklar kaygı yapar. Nenesinin dedesinin rahatsızlığını, hatta daha ilerisini hayal etmiş. Bu virüs acayip bir şey geliyor, şöyle yapıyor. Bunları düzeltmeniz lazım. Özellikle de duygu yaşarsa çocuklara çok hızlı, hiçbir şey olmaz türünden bir böyle onları susturmak yerine ifade etmek. Eş ilişkilerinde de onu öğretiriz biz. Karşıdaki kişinin dinlenilmeye ihtiyacı var, duygusunu ifadeye ihtiyacı var. Hemen tamirci şapkası gibi ya bir şey yok korkma deyip onun duygu iletme sürecini, düşünce iletme sürecini kesmemek. En önemli şeylerden bir tanesi bu.
Anlatmak ve uygun bir şekilde anlatmak.
Evet.
Sağlık Bakanlığı, Dünya Sağlık Örgütü gibi güvenilir kaynakları takip edebilirsiniz. Sosyal medya kullanımını günde 1-2 defa toplam 30 dakika olacak şekilde sınırlayın. Haber alabilmek adına her zamankinden çok daha fazla internet ortamındayız ve televizyonlardayız.
Evet. Buna bir düzeyde ihtiyacımız var.
Hı hı.
Çünkü olup biteni bir vatandaş olarak anlamamız lazım. Bilgi düzeyimiz arttıkça doğru tedbirler alma olasılığımız artar. O yüzden bu iyi bir şey. Ama bu dönemdeki en önemli problemlerden biri bilginin kaotik olması. Ne demek? Çok sayıda kaynak, biraz da bazen de manipülasyonla bilgi karmaşık hale geliyor. O yüzden benim önerim şu. Sağlık Bakanlığı, Dünya Sağlık Örgütü, filan kurum, Türkiye Psikiyatri Derneği, Psikologlar Derneği veya filan kişi, tamam, Bilim Kurulu. Bu türden belirli kaynaklar takip edin, tespit edin ve bunları takip edin. Düzenli takip edin ki o bilgiyi elde edesiniz. O kaotik içeriğe çok fazla dalmayın. İki, şunu çok net olarak biliyoruz. Özellikle dramatik içerikli koronavirüs haberlerini çok uzun süre muhatap olmak ruh sağlığımızı bozuyor. Bütün dünya özellikle sosyal medyanın abartılı kullanılmasını sınırlamaya çalışıyor. Kimi bunun için 20 dakika diyor, kimi yarım saat diyor, kimi bir saat diyor. Ben yarım saat demeyi tercih ettim.
30 dakika yeterli diyorsunuz.
30 dakika yeterli. Günde
Yani internette bulunduğumuz o süre başka şeyleri araştırıyorsak artabilir ama bununla ilgili haberleri takip ederken 30 dakika.
o başka bir şey. Bu aynen öyle. Ve bunu ikiye bölmek. Bir nevi sabah, akşam. Mutlak değil bu.
Hı hı.
Ama diyelim ki 15 dakika sabah, 15 dakika akşam yapmak. Şöyle bir haber sitelerine hızlı bir bakmak. Bir takım takip ettiğinizde işte şeylere bakmak yeterli.
En önemli şeylerden bir tanesi, çünkü bazen haber kanalları onu yapıyor. Seçim sonuçlarını verir gibi rakamları sürekli veriyor ve içinden bolca ölüm rakamları var. Çocukları bu ölüm rakamlarına muhatap etmemek lazım. Bizim de olmamamız lazım. Gerçekliği bir ana seyriyle görmemiz lazım. Ama bunu bir anladıktan sonra 3 kere 5 kere tekrar tekrar muhatap almanın mantığı nedir?
Şimdi yetkililerin açıklaması başka bir şey, başka amaçla. Diğerlerini de töhmet altında bırakmak istemiyorum ama bir skor gibi aktarılıyor olması gerçekten insanda ya alış buna demeye getiriyormuş gibi bir izlenim ortaya çıkarıyor. Yanlış. Evet. Geçelim diğerlerine arkadaşlar. Bu dönemi kendinizi tanıma, geliştirme, hayat önceliklerinizi belirleme, maneviyatınız ve aile bağlarınızı güçlendirme fırsatı olarak kullanın. Herhalde en önemli kısmı da bu.
Evet. Şimdi her türlü riskler, zor zamanlar aynı zamanda fırsat demektir. Niye? Öylesine hızlı bir yaşamımız vardı ki birçoğumuz için hayat çok hızlı akıyordu. O yüzden yavaşla deyip duruyorduk. Birçok kişi için işle aile arasındaki denge bozulmuştu. Bir nevi aşırı iş dünyasının talepkar tarzına boyun eğip aileyle geçirilen vakti azaltmıştık. Birçoğumuz ya ben neyi niye yapıyorum? Bütün bu yaptığım şeylerin öncelik değeri nedir? Bunları düşünecek vaktimiz yoktu. Şimdi bu dönem bize aslında bütün bunları yeniden gözden geçirme imkanı veriyor. Niye? Ya zor zamanda, hastalık, ölümün olduğu şeyde, insanlığın bu halinde önemli olan şey neymiş? Aslında sıralamalarımızın yeniden yapıldığı bir şey. Hayat nedir, yaşam nedir, ölüm nedir, iyilik nedir, kötülük nedir? Bunların hepsinin canlandığı ve gözden geçirildiği bir dönemdeyiz. O yüzden bu dönem aslında insan olmanın, derinleşmenin, varoluşsal sorularla uğraşmanın, maneviyatı güçlendirmenin tam da zamanı. Çünkü vaktimiz var, sahiden bir meseleyle karşı karşıyayız. Bu bizim bütün zihinsel yapı taşlarımızı yerinden oynattı. Eminim ki birçok insan yaşamla ölümle daha fazla düşünüyor. Şimdi bunlar bir kaygılı olması kimseye bir fayda sağlamıyor. Ama bunu verimli bir şekilde bir hayat felsefesine dönüştürmemiz lazım. Üzerine düşünülmemiş hayat hayat değildir. Yaşam değildir. Varoluşsal mesele üzerine düşünülmemiş bir hayat hayat değildir. Önceliğim nedir, ne yapmam gerek, nasıl bir hayat biçimi? Bu dönemler tamamen tam bir fırsata dönüştürülebilir. Yani bu dönem bizi kaygı altında ezip verimsiz bir şekilde sıkıntıyla dolaşan birine de dönüştürebilir. Bu dönemde daha derinlikli bir hayat anlayışı, iyilik nedir, kötülük nedir, doğru yaşam nedir, ne için yaşamalı, önemli olan şey nedir gibi daha bilge hale de getirebilir bize.
Bu tamamen bizim tercihimiz ve uygulamalarımızla değişecek bir herhalde seçim.
Aynen öyle. Çabamızı hangi tarafa verdiğimize bağlı.
Burada ruh sağlığınızı korumak ve geliştirmek için internet üzerinden şu 4 beceriyi edinin diyorsunuz. Nefes alma ve kas gevşetme teknikleri, uyku hijyeni kuralları, farkındalık teknikleri, bilişsel davranışçı terapi, kendine yardım teknikleri. Herhalde burada bu tür sıkıntılarla nasıl başa çıkabileceğimizin de yol ve yöntemlerini veriyorsunuz.
Aynen öyle. Bunları fizik şey gibi düşünün. Hani nasıl diyelim ki egzersiz öğreniyoruz ya. Bunlar da psikolojik egzersiz ve beceriler. Daha fazlası var ama bence bu dört tanesi en önemli. Başta soru vardı ya, hani döneceğiz demiştik. Stresimizi nasıl azaltabiliriz? Stresinizi işte bunlarla azaltabilirsiniz. Bu dört tane. Nasıl? Nefes almanın stresli durumlarımızda değiştiğini biliyoruz. Dikkat edin kendinize. Hayatınıza koronavirüs günlerinden önce de canınız sıkıldığında nefesiniz değişir.
Tabii.
Bütün felsefik akımlar, dervişler, meditasyon uzak doğu şeyler, nefes almayı öğretmeye çalışır insanlara. Doğru nefes almak, karından nefes almış olmak, derin alıp yavaş yavaş vermek, o beceri insanların rahatlamasını sağlar. Nasıl yapılabilir? Çok kolay. Nefes alma egzersiz diye YouTube'a yazıyorsunuz. Size istediğiniz kadar uygulamalı bedava nasıl yapacağınızı gösteriyor.
Hı hı.
Tamam? Veya bununla ilgili bir sürü eğitim var. Yapılabilir. Belki şöyle. İki, kas gevşetme. Bunlar genelde beraberdir. Niye? Bakın, stres savaş tepkisi gerektirdiği için ben strese girdim. Ne yapacağım? Kavgaya gireceğim. Kavgaya girmek için ne gerekiyor bana? Kaslarımın sertleşmesi lazım.
Kas gücü lazım değil mi?
Kas gücü lazım. Kas, beden stres altında bedeni kasıyor.
Hı hı.
Ama diyelim ki 3 ay, 4 ay sürdü, 3 ay kasılı kaldınız. Ne oluyor? Sırtınız ağrımaya başlıyor, beliniz ağrımaya başlıyor, başınız ağrımaya başlıyor. O kasların kasılmasına bağlı kas ağrılarınız oluşuyor.
Ağrılar.
Ondan sonra fibromiyalji dediğimiz bir şeye dönüyor, başka bir şeye dönüyor. O yüzden kaygıyla baş edebilmenin yollarından bir tanesi kaslarınızı gevşetmeyi öğrenmektir. Bunun bir tanesi fiziksel egzersiz en iyi kas gevşeten durumlarda, şeylerden biridir.
Hı hı.
İkinci şey, psikoloji yaklaşık neredeyse bir 100 yıldır kas gevşetme tekniğini nasıl olacağını anlatıyor. Çok basit.
Nasıl?
Çok basit. Yani değişik şeyler vardır. Mesela oturursunuz bir yere, sırtınızı dayarsınız, dik pozisyonda oturur çömelirsiniz. Ayaktan başlarsınız. Önce diyelim ki kaslarınızı kasıp sonra gevşetirsiniz. Bacağınızı bir üst daha kısma geçip bu arada nefesinizi alırsınız. Bakın bu çok kolay. YouTube'a
Kas gevşetme diye yazdığımızda bulabilir miyiz bunu?
kas gevşetme egzersizi yüzlerce, bu hem de görüntülü bir şekilde dünyanın her tarafında.
Bunu ilk defa duyuyorum hocam.
Bununla ilgili eğitimler de var.
Şahane.
O yüzden bu bir beceri. Bu dönemde lütfen fırsata dönüştürün, psikolojik okuryazarlığınızı arttırın. Nefes almanın doğru şeklini ve kaslarınızı kasılı olmaktan kurtarmanın yolunu öğrenin. Öğrenilebilir bir şeydir. Rahatlıkla öğrenilir ve uygulanabilir ve uygulayın.
Harika.
Uyku hijyeni.
İkinci, ilk kısmen bahsettim ama böyle tak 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 sayayım. Bir, iyi bir uykuda sabah güneşle beraber kalkarsınız. Güneşe en yakın ne kadar kalkarsanız o kadar iyidir. Altın kural. İki, öğlen arasındaki o 1-1.30, 1-2 arasındaki bizim kültürümüzde de olan, işte Batı kültürlerinde de bazı İspanyol kültürü olan o, orası uykuya ritmine uyumlu.
Uyku.
Onun dışında gündüz uyumayın. Özellikle mesela böyle akşama doğru uyumalar iyi fikir değildir.
Ya, evet.
Üç, yatağa girdiniz. Aşağı yukarı 20 dakika sağa sola döndünüz. Sizin uykuya dalma süreniz 20 dakika. Baktınız ki bunu geçti, uyuyamıyorsunuz. Yatakta sağa sola dönmeyin. Kalkın, elinize sıkıcı bir şey alın. Ama bu şey olmasın, sonunu merak ettiğiniz bir roman olmasın. <laughs> Yani o arkasındaki bir video olmasın ki heyecana getirirse uykunuzu kaçırır. Biraz sıkıcı bir şey olsun.
Bu bir video da olabilir değil mi? Bir dizi, belgesel gibi bir şey.
Ben genellikle kitap.
Kitap.
Genellikle kitap, belki biraz belgesel. Ama çok merak duygusu uyandırıyor ise merak zihni canlandırır, uyumanızı engeller. Biraz böyle mesela ders çalışıyorsunuz, rutin bir o kitap okuyorsunuz şeyde. Kafanız aşağıya düşmeye başladığı zaman tekrar yatağa girin. Yatakta uyku beklenmez. Uyku sizin uykunuzu ne arttırır ne azaltır, bunun bilgisini bilin ve bunları dikkate alın. Aşağı yukarı uyku hijyeninin şeyleri bu kurallar.
Hocam son 2 dakikamız kalmışken bilişsel davranışçı terapi, kendi kendine yardım tekniklerinden biraz bahsettiniz.
Evet.
Şöyle genel bir toparlayacak olursak.
Bu 10 kural. Sağlık Bakanlığı'nın 14 kuralı gibi ele almak lazım. Tek tek bunların uygulama ve kendim için, ailem için nasıl uygulayabilirim ona bakmak lazım. Emin olun bu dönem bu kurallar aşağı yukarı ruh sağlığınızı koruma, hatta geliştirme sürecine katkı sağlayabilir.
Hocam çok teşekkür ediyoruz bu kıymetli bilgiler için. Profesör Doktor psikiyatrist Medaim Yanık hocadan pandemi sürecinde psikolojik açıdan kendimizi nasıl sağlıklı bir şekilde koruyarak bu süreçten çıkabiliriz? Bütün bunların yol ve yöntemlerini öğrendik. Efendim şimdi de Bakırköy Müftüsü Selami Aydın Hocam bizlerle birlikte olacak. Evde kalmaya devam, hayat eve sığar diyoruz. Geleceğiz birazdan.
Tüm dünya gibi ülkemiz de koronavirüsle mücadele ediyor.